Bilgiyle, sezgiyle, güçle Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Bu bölümde geçmişin bilgeliğine bir yolculuk yapıyoruz. Kadınların zamanla unutturulmuş sezgisel bilgeliğini, öz değerini ve bir aradalığını yeniden hatırlayışına ışık tutacağız. Bu yolculuk sadece geçmişi anımsamak değil, bugün yeniden ben de varım diyebilmek için. Unutulmuş kadın bilgeliği ve nereden geliyoruz? Yüzyıllar boyunca kadınlar bilgeliği taşıyan, doğaya ve hayata yön veren varlıklar olarak toplumlarda merkezi roller üstlendiler. Bilgelik sadece akılda değil, sezgideydi. İlkel topluluklarda orta çağa kadar kadınlar şifacılardı. Ay döngüsüne göre yaşayan, toprağın ritmine göre şifa sunan figürlerdi. Bugün cadı diye etiketlenen birçok kadının, tabii ki kötüye kullananlardan bahsetmiyoruz, aslında bilgeliğin taşıyıcısı olduğu araştırmalarla da belgelenmiş durumda. Örneğin Silvia Federici'nin Caliban ve Cadı adlı çalışmasında bu sistematik bastırılışın detaylıca inceliyor. Bu bölümde geçmişin kapılarını aralarken hatırlama yetisiyle kadınların nasıl güçlendiğini de fark ediyoruz. Peki bu sezgisel bilgelik zamanla neden susturuldu? İşte bu soru bizi bir sonraki bölüme taşıyor. Bastırılan sezgi ve kadının sessizleştirilmesi. Modernleşme ve patriarkal yapıların güç kazanmasıyla kadınların içsel bilgeliği bilim dışı ve irasyonel ilan edildi. Kadının aklı, sezgisi, duyguları küçümsendi. Bu sadece bir toplumsal değişim değildi. Bu bir silme, bir unutturma hareketiydi. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre kadınların sezgisel kararlarının erkeklere kıyasla daha yüksek başarı oranı gösterdiğini ortaya koyuyor. Yani sezgi bilimsel olarak da geçerli bir rehber olabilir. İşte tam bu noktada kendimize dönüp şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben iç sesime ne kadar güveniyorum? Bu sorudan istinaden bizi bekleyen bir başka güçlü hatırlama alanına geçiyoruz. Kadın çemberi ve kolektif hafıza.
Kadın çemberi ve hafızayı canlandırmak. Kadınların bir araya gelip şefkatli bir güven ortamında hikayelerini paylaşması, yüzyıllardır süregelen bir gelenek. Bu çemberler hem kolektif travmaları dönüştürmenin hem de bilgeliği kuşaktan kuşağa taşımanın yollarıdır. Son yıllarda tekrar yaygınlaşan bu çemberler sadece spiritüel değil, psikolojik ve nörobilim olarak da etkili. Beynin empati ve güven bölgeleri olan ayna nöronlar, grup içi paylaşımda daha aktif hale geliyor. Birbirimizi dinlemek sadece kalbi değil, beyni de iyileştiriyor. Bu bağlamda hafızayı sadece geçmişte aramıyoruz. Bedenimizin ve kalbimizin de bize hatırlattığı çok şey var. Hatırlamanın bedenle bağı ve sezgi, iç sesimiz. Kadın bedeni bastırıldıkça hafızasını da yitirmeye başladı. Ama sezgi hücrelerimize kodlanmış bir bilgi olarak hala orada. Kimi zaman midemizde bir sıkışma, kimi zaman kalbimizde bir çarpıntı. Bilimsel olarak bakıldığında gut-brain axis denilen sistem sezgisel bilgeliğin fizyolojik karşılığı olarak kabul ediliyor. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde içgüdüsel kararlar alan kadınların duygusal zeka skorlarının anlamlı şekilde yükseldiğini tespit etmiş. Yani içsel sesimiz sadece sezgisel değil, aynı zamanda nörolojik bir rehber. Peki bu içsel sesi daha fazla duymak için ne yapmalıyız? Hatırlamak dönüşümün ilk adımıdır. Kendini hatırlamak toplumsal kodlardan sıyrılmakla başlar. Ben kimim? Ne zaman susturuldum? Ne zaman kendi sesimden vazgeçtim? Gibi sorular dönüşümün kapısını aralar. Bu podcast'ın amacı her kadının kendi sezgisini, bilgisini ve içsel gücünü yeniden hatırlamasına alan açmakta. Unutma, kadın hatırlar. Kadın hatırladıkça güçlenir. Ve kadın hatırladıkça başka kadınları da uyandırır. Bu bölüm bir çağrıydı. Kendine dönmeye, içsel sesini dinlemeye ve unutturulmuş olanı hatırlamaya. Ben Yükselen Kadın. Her hafta Cuma saat 8'de yeni bölümlerde buluşmak dileğiyle. İngilizce versiyonu her pazar saat 5'te yayında. Ve unutma, sen de kendini hatırladığında ben de varım diyeceksin. Çünkü sen zaten hep vardın.